Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen kablosuz kulaklığımı açıyoruz. Hadi bakalım açalım. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paketlemesi de kötü zaten. Çünkü ben bunu açtım. Açtıktan sonra da yani açmıştım. Paketlemesi güzeldi. Gördüğünüz gibi burada açıyorum. Bir saniye arkadaşlar, bunda göndermişlerdi kulaklığı. Şarj aleti de göndermişlerdi. Şimdi göstereceğim onu birazdan. Ama ilk önce şu kulaklığın güzelliğine bakın. Çıkarırsam. Heh. Kulaklık bayağı güzeldi yani. Bayağı beğendim. Ses kalitesi de çok güzeldi. Sesini çok iyi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Üstünde de bir tuş gibi bir şey vardı kulaklığın üstünde, içinde bir yerinde. Onun üzerinden de sesi değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Az önce de çıktı şu altında. O yuvarlak yere basınca sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Güzeldi. Yani size de öneririm. Şimdi burada gördüğünüz gibi belgeleri var. Garanti belgesi falan. Ama ilk önce size şarj aletini göstereceğim. Bulabilirsem içinde. Gördüğünüz gibi şarj aleti böyle. Arkadaşlar başlık göndermiyorlar. Başlığı siz bulacaksınız. Şimdi başlığı siz bulacaksınız. Şimdi şöyle paketlemenin içinde başka bir şey kalmadı. Böyle garip bir belge geldi. Şu kulaklığı falan gösteriyor böyle. Sonra bir de garanti belgesi var. Şimdi böyle paketlemesi de güzeldi arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Şimdi kulaklığa bağlanacağım. Şarja taktım zaten arkadaşlar. Burada şarjı var. Şimdi kulaklığa bağlı, bağlayacağım şimdi arkadaşlar. Bluetooth'a, Bluetooth'a giriyorsunuz. Kulaklığın ismi, ses kalitesi güzeldi bu arada. Kulaklığın ismi yazıyor arkadaşlar. Kulaklığın ismi Pro beş Plus. Onun üzerinden şimdi bulup bağlayacağım. Ben bağlayana kadar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bağlamaya çalışıyorum burada. Neyse arkadaşlar, bağlıyorum. Tekrardan bir deneyeceğim. Az önce bağlantı başarısı dedi. Arkadaşlar bu videoya altmış bir like gelirse şey vlog çekeceğim. Neydi adı? Heh, markete gitme vlog çekeceğim ama altmış bir like atmazsanız da çekeyim ya. Hatta çekeyim. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi bağladım. Ses de çok güzeldi. Çok güzel bir sesi var. Neyse ben bunları toparlayayım arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.